Yeni aldığım yayık makinesini bayağı kullanıyorum. Yani yoğurt yaptıkça 3 kilo sütten yoğurt yapıyorum. Bu 3 kilo sütten yani bayağı bir şey çıkıyor. Tereyağı çıkıyor, idare ediyor. Kalanını ayran yapıyorum. Ayrandan da peynir lazım olursa onu ocağın üzerinde ısıtıp peynire dönüştürüyorum. Yani muhteşem bir şey. Hem tereyağı, hem ayran, hem peynir. Her şey elde edilebiliyor sütten. Sadece süt olarak kullanmasak da bir sürü yan şeyleri oluşuyor. Yani mesela tereyağı, ayran, peynir, peynirden kalan suyla çorba. Yani çok güzel. Böyle bu şekilde tereyağı oluştuktan sonra yani gayet de iyi tereyağı çıkıyor. Yani normal bir süt. Öyle jersey sütü de değil. Normal sütten. Bu böyle şeye kaba yapışanları, süzgece yapışanları da ziyan etmiyorum. Tereyağı çünkü bunlar da. Sıcak suyla bir güzel onları bir kapta topluyorum. Hepsini böyle bakın nasıl çıkıyor hepsi. Yani öbür türlü olsa çıkmıyor çünkü yağ ya donuyor. Onları böyle bir tencereye koyuyorum. Hemen bir çorba yapıyorum ona. Tereyağını da kızdırıp üzerine pul biber. Bakar mısınız? Süt. Resmen süt yani. Çok güzel.